Merhaba arkadaşlar.
Mavi hadi aç bakalım. Evet, bu Mavi ve Macid'in en sevdiği sandık olabilir.
Bu benim bebeğim.
Sen bebeği çok mu seviyorsun?
Anne, anne.
Aa, Macid'in silahına da bakın.
Anne.
Ama kırılmış. Kim kırdı?
Bebe. Bu da benim en sevdiğim teyzem verdi bunda.
Bebe mi kırdı? Bunu sana kim verdi? Benim teyzem mi?
Evet.
Bunun adı ne? Koala. Hep yatıyor değil mi?
Kolay. Evet.
Aa, Macid'in toplarına da bakın.
Ama ayakları böyle.
Bakın Macid'in toplarına bak. Ayakları nasıl?
Böyle.
Ha, ama çok tatlı. Koalalar böyle olur.
Anne.
Sarı top.
Evet.
Atma atma.
Bu benim en Anne.
Mavi top. Efendim.
Bu benim en sevdiğim uyku arkadaşım.
Gerçekten.
He. Anne.
Mavi top.
Benim adım Mami.
Evet. Yeşil top.
Anne, benim adım Mami, o da Mami.
Efe. Evet, senin adın Mavi.
Anne.
Yeşil top.
Bir tane daha bebek.
Aa, kırmızı top.
Anne. Bir tane daha bebek.
Bakabilir miyim bebeğine?
Bak.
Ama bunun elbisesi nerede?
Bilmiyorum, yırtıldı.
Yırtıldı mı? Biz birazdan senin minik elbiselerini ona giydiririz, tamam mı?
Minik elbiselerim yok ki.
Evet. Sen bebekken minnacık elbisen vardı.
Bak.
Biz onları hala saklıyoruz.
Bak.
Toplar gitti mi? Hadi başka oyuncağını çıkar.
O zaman bunları kesek.
Hayır, onlar şimdi sana oluyor. Hadi oyuncaklarınızı gösterin bakalım başka neler çıkacak acaba?
Biz onları aldık. Onları gezmeye de giyeceğiz.
Evet, gezmeye gidince.
Bu benim çantam.
Bakalım başka ne çıkıyor? Aa, hele bir tak bakayım nasıl? Popikli çanta.
Evet.
Sen bu çantayı çok seviyordun değil mi? Getir bakayım, ses çıkartıyor mu?
Anne. Kaçıyor.
Aa, Macid topları topladı.
Anne. Bak bak böyle yapıyorum.
Ses bakayım. Gel buraya yaklaş, telefona gösterelim bakalım. Aa, çok güzel.
Anne.
Çok yumuşak.
Anne.
Aa, örümcek adam. Ama örümcek adamın ayakları nerede?
Anne çok yumuşak. Anne çok yumuşak. Ben elime dokunuyorum. Çok yumuşak oldu.
Evet, sen çok kullandın ya. Hadi bakalım başka neler çıkacak acaba?
Bunun içine para koyuyorum.
Para mı koyuyorsun? Alışverişe gidiyorsun değil mi? Aa, Macid bir tane çalgı buldu.
Bana Barbie'ler.
Zil. Aa, Mavi'nin Barbie'leri bir tanesinin elbisesi yok. Aa, Macid sen ne yapıyorsun?
Benim Barbie'lerim var.
Mavi'nin Barbie'lerini bir ta bakabilir miyim?
Anne. Bu, bu insanın.
Bunun elbiseleri nerede? Nisa Nur'un mu?
Anne.
Mavi top.
Bu insanın.
Evet, Nisa bize geldi ve Barbie'sini burada unuttu.
Anne.
<laughs> Elbisesi de yok.
Bu da, anne. Bu da bizim Barbie'miz.
Evet, bu da Mavi'nin Barbie'si.
Evet. Bu da benim uykum arkadaşım.
Elbisesi de çok güzelmiş. O da senin uyku arkadaşın.
Evet. Sabah beni uyandırıyorlar.
<laughs> Hadi bakalım başka ne çıkacak?
Kolumu açıyorum.
Macid bir şey çıkardı. Macid o da ne? Bize göster. Macid getir göster bakalım.
Anne.
Aa, bu ne? Küçük bir Barbie.
Anne kollarımı açıyorum. Onları uzandırıyorum.
Mavi küçük bir Barbie.
Evet, arkası da var.
Çok tatlı ayakkabıları da var.
Benim.
Aa, Macid bir çanta daha buldu.
Bir de arkası çıkıyor. Bir de arkası çıktı.
Çant. Bir saniye, bu çantanın içinde bir şeyler var. Çantayı tut bakalım.
Salıncak.
Ne var içinde? Aa, araba mı?
Anne. Anne, anne dur arka.
Macid, Mavi Macit'e yardım eder misin?
Anne. Anne.
Arabasını çıkartamıyor.
Dur arkanı giydireyim.
Al onu. Hadi bakalım Macid çıkar bakayım.
Anne.
O büyük arabayı çıkartın. Evet, o büyük arabayı çıkartın. O bebek arabası mı?
Bu da bu da onu arkaya çık.
Küçük ayıcık. O sizin beşiğinizin ayıcıydı.
Anne ne bu? Bu da bebek arabası.
Oo, Macit'in Macit'in kumandalı arabası.
Anne. Anne bu da bebek arabası.
Evet, çok güzelmiş bebek arabası.
Anne.
Macid bunun kumandası nerede?
Şu benim bebek arabam.
Mavi bu arabanın kumandasını çıkartır mısın Macit'e?
Pili yok.
Pili var. Pilini geçen ben taktım.
Hayır.
Yine mi çıkardınız?
Pili kaybolmuş. Bak göstereyim.
Hadi göster. Macid bu senin araban mı?
Bak.
Aa, aa piller nerede?
Ben sana doğru söyledim.
Macid getir göster.
Anne ben sana doğru söyledim.
Bunun... Evet.
Abla.
Barbie'ni al bakalım.
<laughs> Mavi.
Mavi buraya, koalanını buraya koy Mavi.
Anne.
Koalanı buraya koy.
Anne.
Aa. Çok, ma, bu da Macid'in taksisi, kumandalı, çok güzel ama pillerini kaybettik.
Bakın. Bu ona koymuş.
Çalışıyor ama pilleri kaybettik.
Anne. Bakın.
Bu çalışıyor.
Bakın. Bakın.
Aa, mavi bebeğini yatırıyor, koalasını yatırıyor.
Bu. Bu.
Gezdirmeye mi götürüyorsun böyle?
Bu. Bu.
Bak bu çal bunu böyle yapıyoruz.
Ben bunu çok sevdim.
Kapanıyor. Tamam mı?
Anne, ben bunu çok sevdim.
Efe. Çok mu sevdin? Hadi çıkar bakalım başka ne var?
Böyle kapatıyorum. Hiç ağlamıyor.
Kaçamıyor değil mi? Evet, Macid şu an çalıştırmaya çalışıyor ama pil yok.
Benim arabam, bu benim arabam.
Macid pili mi kayboldu?
Arabam başa. Arabam başa.
Arabam Dacia. Evet, Mavi de bu şarkıları öğrenmiş.
Senden öğren.
Benden mi öğrendin? Hadi bakalım sandıktan daha ne çıkacak bakalım. Mavi sen bize...
Sana silah.
Aa, bir silah daha. Çok güzel ses çıkartıyor.
Başka ne çıkacak?
Anne.
Çalıştı mı? Heh, çalıştı. Pil yok ama Macid çalıştı diyor bakalım. Mavi başka ne çıkacak bakalım?
Bak elimle
Tamam, pili çıkartın sandıkta, pil sandıkta. Oyuncakları çıkartın bakalım daha ne çıkacak. Mavi hadi bize sürpriz bir şey göster.
göstereyim dur.
En sevdiğim bir şeyi çıkar oradan. Evet, şu an içinde bir sürü oyuncak var ve Mavi seçemiyor. Mavi hep bebeklerini çıkartıyor. Aa, gelinlikli Barbie.
Evet, bu da benim uyku arkadaşım.
O da mı senin uyku arkadaşın?
Evet, hepsi benim uyku arkadaşım.
Peki damat nerede?
Kanat.
Damat da vardı.
Kanat almadık. Bu kek aldık.
Bir tane erkek damat da vardı.
Hayır. Bunu babam almıştı.
Kayboldu mu? Baban mı almıştı? Çok güzel ya.
Ama size bir şey göstereceğim.
Göster bize, ne göstereceksin?
Size bir şey göstereceğim. Sürpriz. Size sürpriz bir şey göstereceğim.
Bunu... Aa! Dur, Mavi bize sürpriz bir şey gösterecekmiş.
İşte ayakları yok.
Aa! Mavi bunun ayakları nerede?
Yani kralı.
Ne zaman kırıldı?
Popum, popum kırdı.
Hadi bakalım başka oyuncak çıkar. Macid, ba- Ma- Macid bana bak. Eşeğini çıkar, eşeğini. Hadi bakalım Macid.
Ben onu bir öptüm.
Öptün mü? Evet, bu, bu oyuncak Macit'in en sevdiği oyuncak.
Bunu kim verdi bence?
Bunu size Hülya yengeniz hediye etmişti.
Evet. Evet. Biz, biz gittik ona.
Esila'nın annesi hediye etmişti.
Evet. Şey, biz gittik Esila bize verdi.
Evet, sen çok sevmiştin. O da sana hediye etti.
Evet. Nerede kalın.
Bak Macid bir şey çıkartıyor. Hadi sen de çıkar. Aa, Macid doktor setini galiba kırdı.
Kırma diyor.
Bak şeyi kırıldı, orada gözüküyor.
Sen mi gördün? Ha.
Takılıyor mu?
Benim en sevdiğim ya.
Macid takabilir misin?
Anne.
Kırıldı mı?
O benim en sevdiğimdi.
Kim kırdı?
Hayır, o onun değil. O onun değil.
Aa Macid, evet bu bunun değil. Bizim üç tane doktor setimiz vardı.
Evet ya, ben onu, o benim en sevdiğimdi.
Bir şey olmaz, tamir edebiliriz. Macid içine girecek. Macit'in boyu yetişmiyor. <laughs> Macid ne yapıyorsun? Macid ne yapıyorsun? Macid bu da ne? Kamyonunu çıkar bakalım. Aa bu ne kadar güzel. Macid bu senin mi?
Sen bir şey görmedin.
Ne kadar güzel.
Sen bir şey görmedin.
Aa Mavi'nin deniz kumunda oynadığı oyuncaklar. Aa bu da ne? Bir tane tava.
Yüzüm! Yüzüm!
Üzümünü buldu. <laughs> Gel Macid inemiyor. Yardım et. Yardım et kardeşine. Bakalım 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 başka ne var? Oo bir tane özel hareket arabası.
Au! Oh!
Macid bakalım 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 başka ne var?
Sen bir şey görmedin, gözünü kapat.
Kapattım.
Aç.
Aa Pepe.
Alo. Buraya basıyorsunuz. Annem.
Aa Macid yemek yapıyor.
Buraya basıyorsunuz.
Hı hı. Bu konuşuyordu değil mi?
Konuşuyor. Evet. Buraya basıyorsunuz. Alo alo Pepe.
Pillerine bakayım. Bir, aa onun da mı pilleri yok? Siz neden bu pilleri çıkartıyorsunuz?
Hayır, kırıldı kendi kendine.
Kendi kendine mi kırıldı?
Evet.
Biz bakalım yarın bir sürü pil alacağız.
Aa, aa.
Bunlara bakacağız. Macid neredesin? Alo. Sen yemek yedin mi?
Ben bunu aldım.
Aa.
Yanıma koymuşum.
Evet Mavi.
Hadi gelmiş bunu bir kırmış.
Evet biz Eyüp Sultan'a gitmiştik.
Mama. Mama.
Mavi bunu almıştı.
Mama. Evet. Mama.
Mama ver yiyeyim bakayım.
Ben en son anne.
Ham. Macid harika olmuş.
Anne.
Heh.
Ben en sona gitmiştim. Bunu kendime almıştım.
Evet bakabilir miyim?
Macid gelmiş bunu gel kırmış.
Bakabilir miyim? Evet Mavi bunu almıştı. Toplu <laughs> iğne yeri ama Mavi bunu başka bir niyetle almıştı.
Anne, anne.
Ve ayaklarını Macid kırmıştı.
Evet, ben onu ben onu İsa'ya verecektim.
Alo. Nisa'ya hediye mi edecektin?
Evet.
Ma evet Ma Macid bana yemek yaptı.
Macit gelmiş.
Üzümlü bir yemek.
Macit gelmiş bunu kırmış.
Ham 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 ham.
Falansa.
Macid kiminle konuşuyorsun?
Yasan! Benim Yasan! Esan! Esanlar!
Hadi bakalım başka ne var? Başka neler var? İçine atmıyor. Çıkardıklarımızı içine atmayalım. Bakalım tek tek. Bu ne? Bakabilir miyim? Ama bunun da pilleri yok.
Evet.
Siz bu pilleri ne yapıyorsunuz?
Oynuyoruz.
Bakın, bakın Macid şarkı söylüyor. Macid şarkı söyle. <laughs> Hadi Mavi çıkar. Bize bir şeyler göster.
Size çok güzel bir sürprizim var.
Acaba sürprizin ne?
Gözünü kapat.
Kapattım.
Ay!
Aa, bu da ne pelu?
Bu da benim uyku ateşim.
Uyku arkadaşım mı?
Anne!
Aa, Macit'in telefon arabası.
Bu da benim uyku ateşim. Bu da benim uyku ateşim.
Bunu sana kim hediye etmişti?
Ama.
Emrah dayısı.
Evet. Ama yine de yırtıldı.
Yine mi? Biz bunu dikmiştik aslında.
Evet.
Mavi'nin peluş oyuncakları hep yırtılıyor.
Evet.
Biz dikiyoruz tekrardan.
Anne. Evet. Anne.
Aa, Macit'in.
Ama ben bunu Amo'ya hediye etmiştim. Anne.
Hı hı.
Anne.
Aa, çok güzel. Yaya geçitlerinde kullanmıştık onu.
Ben bunu ben bunu anne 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 böyle.
Efendim kızım.
Ben bunu Amo'ya Hediye etmişti.
Evet, o bir ev. Tamam. Tek tek konuşalım, tamam.
Anne.
Dur bakalım Macid ne diyecek. Efendim.
Ne?
Bakayım. Bakayım. Evet, biz bunlarla geçitlerde oynamıştık. Bu bir sokağın eviydi. Hadi Mavi oyuncak çıkar bakalım.
Anne, ben bunu ben bunu
Hadi arkadaşlarım merak ediyor nasıl oyuncaklarım var.
ben bunu Omo'ya almıştım ama geri aldım.
Geri aldın.
Evet.
Hadi bakalım bir şeyler çıkar. Bize çok güzel bir şey çıkar.
Ama ama kırık oyuncaklarım var.
Kırık oyuncu. Evet, Mavi kırık oyuncaklarını asla atmaz.
Evet. Aa, bir şey buldum.
Aa, getir onu. Aa, o Mavi'nin bebekken oynadığı bir oyuncağıydı.
Ama Macit'e artık veriyorum.
Sürpriz yumurta. Sürpriz yumurtadan çıkmıştı. Kaplumbağa takla atıyordu.
Evet. Ama ben bunu Macit'e hediye ettim.
<laughs> Macide mi hediye ettin?
Evet, o çünkü meme işi, işi ben ona verdim.
O süt içiyor yani, o daha bebek, öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım bize. Aa, Macit'in kamyonuna bakın.
Gözünü kapat, lütfen gözünü kapat.
Nan.
Lütfen gözünü kapat.
Kapattım, gözümü kapattım. Acaba bize ne gösterecek?
Hadi.
Aa, yılbaşı tokası.
Bunu Omu vermişti.
Evet, Emrah dayısı hediye olarak getirmişti ona.
Bir de elsi üstü.
Evet, bir de Elsa'lı elbise almıştı ona.
Evet ama küçüldü.
Küçüldü mü?
Evet.
Sen büyüdün çünkü, değil mi?
Evet.
Biz onu yine sakladık.
Anne, anne,
Hı.
anne, anne,
Hadi Mavi, bize en güzel oyuncağını göster. Bu arada bu arkadaki kocaman ayıcık Mavi'nin en sevdiği peluş oyuncaklarını.
anne, anne.
Aa! Evet Macit, bu.
Kulaklık, kulaklık, senden son.
Bir getir onu, onu anlatayım. Arkadaşlara da anlatayım.
Anne, bunu İdiz almıştı, İdiz.
Evet. Evet, babasının adı İdris. Babası ona hediye olarak almıştı. Biz bundan çok güzel şarkılar dinliyorduk.
Evet. Ama ışıkları da yanıyor.
Işıkları da vardı. Kafa, kafaya göre de uydurabiliyorduk. Ama Mavi ve Macid bunu kırdılar. Ve atmak da istemiyorlar. Böyle oynuyorlar. Ama artık şarkı söylemiyor değil mi?
Evet. Size bir şey göstereceğim.
Heh.
Lütfen size.
Hadi göster. Macid sen ne yapıyorsun? Aa, Macid arabayı...
Bakın bu şey, bu şey var ya.
Heh. Evet, küçülüp büyüyebiliyor.
Anne, anne.
Efendim.
Şu da olabiliyor.
Aa, Macid kamyonunu yaptı.
Şu da olabiliyor. Bakın. Öyle.
Vay. Büyüyüp küçülebiliyor değil mi?
Evet.
Bu şarkılar söylüyordu değil mi? Hadi bize bir şey daha göster.
Lütfen hemen ben bu videoyu bitireyim. Koletim geldi benim.
<laughs> O zaman gel gidelim.
He.
Macid. Bunlar senin arabaların mı? Ne kadar güzel. Senin bir sürü araban vardı. Nerede? Macid.
Hı.
Nerede senin araban?
Bu.
Oo, Macit'in, evet bu Evet bu kamyon içine Macit'in az önce yere attığı toplar giriyordu. Aa, sen onu kırdın mı?
Hı.
Yap bakayım, yapabilecek misin? Yap bakalım.
Ben geldim.
Hoş geldin. Kapıyı kapatır mısın kızım?
Şunu bu kuraya koyayım.
K- kapıyı kapatır mısın kızım?
Anne.
Hadi tak onu.
Ben akıllı bir kızım.
Sen çok akıllı bir kızsın.
Evet, bak ben uyuyorum, hiç kalkmıyorum.
Evet.
Macit uyuyor, hep kalkıyor.
<laughs> Evet, çünkü Macit acıkıyor. Uykudayken kalkıp süt içiyor. Hadi bize güzel bir oyuncak daha göster.
Meme, meme.
Tamam. Hadi bize güzel bir oyuncak göster.
Anne.
Vay <laughs> vay Macit, ne yapıyorsun?
Biz kaçmayız.
Hadi bize güzel bir oyuncağını daha göster. İçinde bir sürü oyuncak var. Hadi hepsini çıkart bakalım.
Ben bakacağım.
Hepsini bize tanıt. Nerede aldın? Ne zaman aldın? Ne kadar kullandın? Bize göster.
Anne.
Evet, yumurta kafa. Efendim. Yaptın mı?
Bunu ben marketten almıştım.
Aferin. Evet, bu yumurta kafa çok büyük bir şeydi. Mavi bunun için çok ağlamıştı. Almayalım dedim. Ama aldık. İçinden de hiçbir şey çıkmadı.
Çıktı çıktı.
Küçücük bir top çıktı. Bak kırılmış. Ama Mavi hala çöpe atmıyor.
Evet.
<laughs> Çünkü kafasına takıyor. Ma bak Macit öğrenmiş.
Çünkü kafama...
Aa, Macit yumurta kafa oldu.
Anne, anne çünkü kafama kakıyorum, yağ da olsun.
Ha, rahat olsun diye. Hadi bize güzel bir oyuncağını daha göster.
İçine gireyim bir.
Bence içine girme. Senin elin yetişiyor.
Evet. Macit'im.
Macit'in eli yetişmiyor. Sen ona verebilirsin istediği bir şey. Macit ne getirdi?
Durun, ben bir şey gördüm.
Aa, Macit bir doktor seti daha getirdi.
Aa, ben bir şey gördüm.
Ama içinde bir şey. Aa, getir bakayım arabana.
Gori, gori,
Ma- Vay, çok güzel.
gori, gori.
Buna bakabilir miyim?
Evet.
Bu ne kadar küçük bir bebek.
Evet.
Buna bakabilir miyim? Aa, Macit bunun kolları nerede?
O kimin biliyor musun?
Bunun adı ne? Hulk mu? Ne bu?
Anne, uhu.
Hulk mu?
Evet. Anne, anne.
Kolları nerede? Bu da örümcek adam. Güm güm güm.
O benim de. O benim de. Bir saniye.
Senin miydi? Heh.
O benim de.
Senin miydi?
Evet.
Kardeşine hediye ettin ama değil mi? Senin bebeğin ne kadar tatlı.
Yuhu kim verdi biliyor musun?
Kim verdi? Onu, onu biz aldık.
Biri bizim evim. Hayır hayır.
Bunu biz aldık. Diğeri de Emir e, burada unuttu. Sonra dedi ki Maviş'in olabilir.
Evet. Emine.
Emir.
Emir.
Evet, senin amcanın oğlu.
Evet.
Hadi bize güzel bir oyuncak daha göster.
Ben onda hep oynuyorum.
Evet.
Ablasını da oynuyorum.
Ablasıyla da mı oynuyorsun?
Evet.
Hadi bize güzel bir oyuncak daha göster.
Ablası neydi?
Esma.
Esma.
Evet.
Ben Esma'yı çok seviyorum.
Onlar da seni çok seviyor.
Bu benim en sevdiğim uyku.
Hadi Mavi. Hadi güzel oyuncaklarını göster bize. Çok merak ediyoruz. Acaba orada neler var?
Bunlar benim sarı oyuncaklarım Bence.
Bunlar kırık değil. Evet, sen daha kırıklar en altta kaldı. Mavi kırık oyuncaklarını da hiçbir zaman çöpe atmıyor.
Evet.
Mesela bu Macit'in elindeki.
Bakın.
Aa, frisbee.
Bu yapıyor biliyor musunuz?
Evet ama burada oynanmaz. Kardeşine ver. Televizyona gelebilir.
Al.
Biz bunu piknikte oynuyorduk değil mi?
Evet.
Çok yükseğe uçuyor. Bakayım. Bunun adı frisbee, böyle atıyoruz.
Anne, ben senin karnından çıkmıştım.
Efendim. Evet. Hadi bize göster güzel oyuncaklarını.
Tamam. Anne.
Aa, çok güzel bir kum kovası. Biz onu denize gitmiştik.
Anne. Ben bebekken bunu oynuyordum.
Evet, bu da Scooby-Doo.
Maci bunu çok seviyor ama
Aa, kova çok güzel.
Maci bunu çok seviyor ama
Kum koyuyoruz. Evet, senle Macit bir ara bunun için çok kavga etmiştiniz.
bakın şöyle düğmesi var.
Evet, düğmesi var. Ellerini kaldır.
Ama artık bu artık Macit al bu senin olsun.
Macit böyle şarkı söylüyor. Tamam. Hadi bize oyuncaklarını göster. Neler var acaba?
Başka bir şey var.
Hadi göster bize.
Kim var biliyor musunuz?
Çok güzel bir şey göster bize. Çok merak ediyoruz.
Biliyorum. Anne. Lütfen gözüm.
Bakayım. Kapattım.
Bu da benim çantam.
Aa, Mavi'nin çantası.
Evet ama düğmesi düğmesi yırtıldı.
Fermuarı mı bozuldu?
Evet ama kırıldı bakın.
Evet ma. Yok, kırılmadı. O takılı fermuarını kaybettik. Biz onu yapacağız.
Evet.
Aa, Macit kamyonu dolu oyuncak doldurmuş. Ne kadar da güzel.
Ama bu bebek oyuncağı.
Evet, her şeyi koyabiliriz içine.
Bence
Mavi kırık oyuncaklarını buraya koyuyor. En sevdiği peluş oyuncaklarını ve Barbie oyuncaklarını oraya koyuyor. Arabalar da böyle yerde. Evet Mavi, bize güzel bir şey.
Şükür size bir şey göstermedim.
Aa, sen salıncağını göstermedin. Getir.
Bakın sallanıyor.
Bir Macit de dokunabilir mi?
Maci bir kere kok.
Dokunsun bakalım, o da merak ediyor.
Oo.
Oo, onun bebeği de vardı değil mi? İçine koyuyorduk.
Ay, bana geri verdi.
Evet, ben sana dedim işte.
Maya al bununla bir kere kokun.
O, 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 Macit'in şarkısı bu kadar.
Macit. Macit. Buna kokun. Macit buna kokun.
Mavi, şu arabayı verir misin, turuncu olan? Şu yerde turuncu olan.
Şu var ya kapsak.
Evet, Macit'in <laughs> en sevdiği arabası. Bununla her yere gidiyor.
Evet.
Gö- gittiği her...
Şöyle yapıyorsunuz.
Evet.
Uuu, uçuyor.
Uhu, hadi içinde uçak da vardı. Güzel oyuncaklar da vardı.
Anne.
Hadi bize çok güzel bir oyuncak göster. Macit nerede?
Anne.
Ha. Tamam. Sen sen oyna. Arabalarını bize göster.
Vay, Macid'in turuncu arabası.
Yam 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 yam.
Evet, mavi. Mavi'nin yemek seti vardı ama hepsi bir yerlerde kayboldu. Böyle tek tek kaldı. Bıçakla kesiyordu ve bize yemekler yapıyordu. Bak Macid tavanın içine koyuyor <laughs> üzüm ve kiviyi.
Ay bir tane bir şey gördüm ya.
Ne gördün bize de göster.
Limon.
Aa, limon. Macit'e ver, Macit bize yemek yapacak. Çok mu ekşiydi?
Evet. Bardak.
Aa bak fincan buldu Macit.
<laughs>
Bak Macit yemek setini şu tarafa koyuyor.
Evet. Ama Macit, ama Macit kız gibi Barbie de oynuyor.
Benim zeki oğlum. Macit Barbie'leri çok seviyor.
Evet. Bu kız kız.
Hayır.
Bak, bak şakadan su doldur.
Macit. Evet, şakadan su doldur. Macit, ha, Mavi hadi bize güzel bir oyuncak daha göster. Ver içim, Macit bir şey yaptı. <gasps> Bakayım.
Bu iş kırık ki, bu iş bu kırık ki, bu iş kırık ki.
<gasps> Macit harika olmuş. Evet, bu kırık değil. Siz bunu kır...
Evet.
Ama telefonu nerede?
Kofun kayboldu. Ama bası kırık.
Kaybolmadı, o da içinde. Kırık değil o öyle. Aa, Pepe.
Bu bak işine açıyorsunuz. İşine açıyorsunuz, para kopuyorsunuz.
Ha, para mı topluyoruz içinde?
Evet. Ha.
Ha, Macit neredesin?
Mama.
Mama mı yapıyorsun?
Ha.
Ne pişiriyorsun bize? Makarna mı?
Tabii.
Aa, Macit'in peluş bir ay- ayıcı. Aslında biz bunu kaybetmiştik.
Evet.
Dışarıda Mavi çok ağlamıştı. Geri gidip bulmuştuk. Macit neredesin?
Sonra onu yıkadık.
Mama mı yapıyorsun?
Sonra çardan bulduk onu. Onu yıkadık.
Evet. Bulduktan sonra tekrar yıkadık.
Evet.
Ama rengi öyle grimsi kaldı.
Evet.
Hadi bize bir oyuncağını daha göster.
Aa, aa, anne.
Büyük bir oyuncak göster.
Büyük, büyük oyuncak yok ki bizde.
İç, iç onu bakayım. Nasıl yok?
Aa, aa,
Bakalım. Ha, konuş. Kiminle konuşuyorsun?
Aa, bir tane daha.
Tamam.
Anne.
Hadi hepsini çıkar.
Bakın. Bir tane daha.
Evet. Evet.
Anne, bir tane daha.
Evet. Kiminle konuşuyorsun sen Macit?
Anne. Bak.
Evet. Alo Macit neredesin?
Anne bak. Mama.
Evet, iki park var. Macit neredesin?
Mama.
Mama mı yapıyorsun?
Evet.
Su mu yaptın? Başka ne yaptın?
Ne?
Arabayla oynadın. Yemek ne yaptın?
Mama.
Tamam o zaman ben akşam yemeğe gelince konuşuruz, tamam?
Mama.
Hadi görüşürüz.
Ta.
Aa, sen ne yapıyorsun?
Ta. Ta. Ta.
Korktum ya.
Ta. Ta.
Hadi bize çok güzel oyuncaklar göster. Hadi Mavi bize güzel oyuncaklar göster.
Canım babam.
Ne oldu canım? Babam dedi. Aa, bizim fotoğrafımızın ne işi var orada? Tamam hadi ver onu. Onu saklayalım. Onu...
Sizi öptüm.
Tamam.
Anne, anne. Bu, ben sizi öptüm.
Aa Macit. Evet, <laughs> ma- Mavi bize. Macit'in kamyonu. Çok güzel.
Anne, anne ben sizi öptüm.
Teşekkür ediyorum benim güzel kızım. Biz de seni çok seviyoruz.
Anne.
Çok güzel. Kam bakayım. Vay ne kadar güzel.
Anne ben sizi öptüm.
Mavi bu arabanın takımlarını çıkartır mısın? Dört tane daha var böyle içinde. Çıkar Macit oynasın. Evet Mavi bakıyor neler çıkartabilecek. Ben geleyim mi yardıma? Ne çıkartacaklarına karar veremiyorlar.
Bu da benim.
Evet o da Buğlem burada unutmuştu değil mi?
Evet, herkes burada unutuyor.
<laughs> Evet buraya gelenler oyuncaklarını unutuyorlar. Macit içine girme, dur ben sana yardım edeceğim. Dur bakalım. Aa burada bir tane park topumuz var.
Anne, orada Poppy.
Aa Popik'ine oturmuşum. Bunu mu?
Anne bu.
Hangisi? Evet bir kamyon daha. Bir kamyon takımı.
Buradan kutuyorsunuz.
Evet bir araba daha.
Anne bak bundan kutuyorsunuz.
Evet biz onu arabamıza takacağız, tamam mı?
Evet. Ama amuldan çıktı.
Tamam takacağız.
Bu amu. Bu amu.
Evet Macit'in sarı bir arabası, Macit bebekken bununla oynuyordu.
Evet. Has. O hastanın.
Daha çok küçük.
O hastanın.
Hayır o bizim aşkım. Biz Hasan'a vermiştik. Hasan sonra büyüdü. Tekrar bize geri verdi. Evet bu topumuz yıllardır bizimle.
Evet.
Mavi daha bebekken de bizimleydi. Bu bizim yazı tahtamızda ama kırıldı.
Bu benim de.
Evet kırıldı maalesef.
Evet. Bak siz diyorsunuz.
Evet.
Sonra hemen gidiyor.
Evet. Bu top, bir tane topumuz daha, piknik topu.
Ay bir tane daha. En sevdiğim. En sevdiğim.
Telefon. Heh. Eline ne oldu?
En sevdiğim.
Ay.
En sevdiğim. En sevdiğim.
En sevdiğin mi? Mavi baksana bir tane park daha buldum.
Ay.
Kardeşin dokunsun bakalım. Park setimiz vardı bizim. Bir tane yazı tahtamız daha vardı. O da kırılmış.
Evet.
Evet bu az önce kum şeyinin ama takımını yapmadık.
Hayır biz onu gösterdik.
Böyle takıyoruz. Küreklerini kapatalım.
Lütfen gözünüzü kapatın. Lütfen.
Lütfen gözümüzü kapatalım.
Aç.
Açtık. <laughs> Evet bu buzdolabının kumandası.
Hayır hayır.
Bakalım.
Babamın arabası var ya, ışıkları yanıyor.
Evet. Ha, ışıklarının mı?
İşte onun. Anne,
Hangisi bu mu?
Anne.
Maymuncuk mu? Evet bir tane maymuncuk.
O benim kokam valla. Valla o benim kokam.
Bu ah.
Bir saniye.
Bir saniye.
Bir saniye.
He.
O benim kokam.
Tamam sen tamam. Evet Macit bunu tak buraya. Küreği koy bunun içine. Böyle. Hay hay böyle. Bak böyle. Şöyle. Evet böyle takıyoruz. Mavi bizim fotoğrafımızı çekiyor. Dur kendimizi düzeltelim.
Evet.
Evet, bunlar çubuklarını kırdılar. Biz bunlara yeni çubuk alınca, havalar biraz sıcak olunca parkta oynarız.
Macid benim şaşımı kopardı. Arkadaşlar, arkadaşlar. Macid benim şaşımı kopardı.
Hayır, saçını koparmadı. Eli saçına takıldı. Bir tane saçı koptu.
Evet.
Mavi biraz abartıyor. Mavi, senin bu tarağını o kadar aradık. Burada ne işi var? Dur, saçlarını bozacaksın, tarama. Bakalım. Aa, mavi kırmızı bir popit. Mavi, Macid popitlerle oynamayı çok seviyor.
Hayır artık oynamıyorum ben.
Oynamıyor musun popitle?
Evet.
Aa, bu mavinin çantasını ben çok seviyordum. Dur, ucunu da bulup takalım.
Ben bulmuştum.
Dur.
Ben bulmuştum.
Evet, burada. Macid ver takalım.
Anne.
Dur takalım.
Anne.
Efendim. Evet, mavinin çantası.
Kofun gibi. Kofun gibi var ya.
Hı hı, telefon gibi.
Evet. An babamın arabası var ya.
Hı hı. Oy, sandık kapağı üstümüze düşüyordu ya. Oy, kafası acıdı.
Babamın arabası var ya. Size bir şey göstereceğim.
Evet arkadaşlar, Mavi ve Macid'in günlük oyun oynama oyuncakları bu kadar. Evet, Mavi ve Mavi Macid'in oyuncakları bu kadar. Aa, aa. <laughs> Kurtarın kendinizi.
Ay, bu sen bir akıllısın da ama sen bize çarpıyorsun.
Heh. Neden çarpıyorsun ya?
Al.
Macid bir şey istiyor. Hadi. Aa.
Mango.
Çocuklar hadi siz oynamaya devam edin. Hadi bay bay yapın.
Bay bay, görüşürüz.
El sallayın ama. Hadi bay bay. Bay bay yap Macid.
Görüşürüz.
<laughs> Macid diyor ki kapatma. Hadi şimdi hep beraber oynayalım. Ben de geliyorum, beraber oynayalım, tamam mı? Hadi bay bay.